Evet, hayırlı akşamlar sevgili canlar. Bugün yine bir gönül sohbetindeyiz. Bana bazı sorular soruldu. Birkaç tane seyit olan dedemiz bana birkaç soru sordular. Dediler ki intihar eden insana dua edilir mi veya cenaze namazı kılınır mı diye sordular. Hıdır abimiz de aynı soruyu sordu. Ondan dolayı ben buna bir açıklama getirmek istiyorum. Sevgili canlar, çocuklar genç olabilir. Genç yaşta olduğu için bunalıma girmiş olabilirler. Çünkü onlar bir deneyim süreç içerisindeler. Ne yaptığını, ne yapacağını fazla düşünemeyebilirler. Ondan dolayı bir gönül sevdalılığına takılıp belki bu çıkmazın içerisinden farklı şey düşünüp intihar eden gençlerimiz vardır. Doğrudur. Ama hiçbir intiharın derdine derman yoktur. Fakat şunu bilelim ki genç çocuklarımız olduğu için ileri geriyi göremedikleri ve anneden babadan böyle bir eğitim de alamadıkları için sevginin, aşkın, muhabbetin hak olduğunu bilemedikleri için yaratılmış mahlukatın varlığının hakkın zahiri görüntüsü olarak kabullenip anlayamadıkları, yaşayamadıkları için bir gönül sevdasına takılıp ve bunun içerisinden çıkamayıp bazen ekonomik sistemlerde de kendilerini intihar eden son zamanlarda gençlerimiz var. Tabii ki bunlara dua da yapılır, bunlar için her şey yapılır. Çünkü gençtir, bilmiyorlar. Ama belirli bir kemaletini almış, aklı başında olan, çoluk çocuğa karışmış, evlilik yaşamış, reşit yaşını geçmiş, belirli bir torun torba sahibi olmuş insanların ve intihar eden insanların hiçbir şekilde duaları da, ibadetleri de makbul değildir onların hakkında yapılan. Onun için Allah'ın verdiği canı ancak ve ancak Allah alır. O verirken sevdi, saydı, eşrefi mahlukat dedi, kulu bağrına bastı. O canı o vermişse o canı da onun emri ile tekrar geri alınır. Ondan dolayı insanlar kazada, belada, depremde göçebilirler, hayatlarını kaybedebilirler. Bunlar farklıdır. Ama bile bile intihar eden insanlar için Arkasından her ne yapılırsa yapılsın makbul değildir. Çünkü Hakk'ın yaratmış olduğu cana ihanetlik etmesinden dolayı. Sevgili canlar, bir de şu olayımız vardır. Son zamanlarda para ile Kur'an okuyanlar mezarlarda, tekkelerde, türbelerde para ile Kur'an okuyanlar var. Sevgili canlar, Kur'an-ı Kerim para ile satılamaz. Kur'an-ı Kerim para ile okunamaz. Cemlerde ibadetler para ile yapılmaz. Camilerde de ibadetler aslında para ile yapılmaz. Kiliselerde, havralarda hak için yapılan hiçbir ibadet para karşılığı yapılamaz. Üçü, beşi, 40'ı, yılı zaten Yahudi geleneğidir ki bizim İslamiyet'imizin içerisine bu gibi olaylar da girmiş. İnsanlarımız üçünü, beşini, 40'ını, yılını, 52'sini yaparlar ve orada da Kur'an okuttururlar, yemekler verirler. Bu da çok yanlıştır. Ondan dolayı ne verirsin elinle, o gider seninle. Ne ekersen onu biçersin. Her şeyi yaşarken, nefes alırken, nefes verirken, her şeyin güzelliğini, çirkinliğini bildiğiniz zaman bu olayın farkına varırsanız bu hak katında da, hakikat katında da makbuldur. Ondan dolayı ben size diyorum ki cemde oturan dede Hak Muhammed Ali'nin postuna oturmuşsa post para ile olmaz. Orada söylenen hak kelamları, beyitler, nefesler para ile okunmaz. Kur'an-ı Kerim mezarlarda hastalara para ile okunmaz. Paranın olduğu yerde hakikat yoktur. Paranın olduğu yerde gerçeklik yoktur. Paranın olduğu yerde nefis vardır ve nefse uyulmuşluk vardır. Ondan dolayı dikkat edeceğiz. Hak, hakikat, sevgi, muhabbet, aşk, birlik, beraberlik, manevi duyguların tümünde para geçersizdir. Çünkü orada hakkın güzelliği vardır. Hakkın güzelliği hiçbir şekilde para ile satılamaz, söylenemez diyor. Sevgili canlar, ayın 22'si pazar günü İstanbul'dan Garip Edalı canımızın, Ankara'dan Tolunay canımızın lokmaları, kurbanları vardır. Ve ikisi de büyükbaş kurban etmişlerdir. Birisi demiştir ki, ben ölmeden evvel ölüp bütün varlığa bu lokmayı yediriyorum, yedirmek istiyorum. Birisi de ben rahatsızım, sağlığım, sıhhatıma kavuşursam ki kavuştum, kavuştuktan sonra da böyle bir lokmayı halkla paylaşmayı ihtiyaç duydum diyor. Ankara'da geçen pazar Ankara'da verdik ve 22'sinde de Allah nasip kısmet ederse Çorum'da vereceğiz. Sesimizin ulaştığı ve bizleri dinleyen ne kadar canımız varsa Çorum Ehlibeyt Kudret Dağı Vakfı Çorum Şubesi'ne davetlidir ve cemevimizin önünde bu lokma verilecektir. Belediyemizden de masa sandalye talep edilecektir. Ses sistemi talep edilecektir. Kim ki bu hizmet içerisinde yer almışsa devlet olarak, halk olarak, pirler olarak, aşıklar olarak Yüce Allah hepsinin gönlüne göre versin diyorum. Sevgili canlar, dünyamız 8,5 milyar. Cenab-ı Allah 8,5 milyar canımıza birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik, kavgasız ve gürültüsüz yaşamayı nasip etsin diyorum. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Cümle canları yüreğinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, bacılarımızın da ayaklarından aşkı niyaz ederek hoşça kalın, dostça kalın diyorum efendim. Aşk ile.